Rüyada bitki görmek kardeşler arasındaki sürtüşmelerin ve tartışmaların son bulacağına, maddi zararını karşılayacağına, borçsuz, maddi sorunlar olmadan zengin bir hayata sahip olunacağına, eğer yaşanan kötü durum bir hastalıksa gereken her şeyi yapacağına, kendisini çok iyi hissedeceğine, çok bereketli ve bolluk içinde bir hayat sürüleceğine tabir olunur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bitki görmek kardeşler arasındaki sürtüşmelerin ve tartışmaların son bulacağına, çok daha rahat ve konforlu bir hayata kavuşacağına, üst düzey bir yöneticinin desteğinin alınmasıyla yüksek maaşlı bir mevkiye terfi alınacağına, her zaman karşılaşılan güzel şeylerin farkına varılacağına, kısa bir süre sonra bir evlat sahibi olunacağına, anne baba hayır dualarının alınacağına, büyük bir çalışmanın başına geçileceğine, lüks ve rahat şekilde yaşayacağına tabir olunur. Rüya manasına göre sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, maddi zararını karşılayacağına, işlerinin hemen hallolacağına, hikmetli ve asil insanlardan olacağına, sorunlarını aşmak için çözümlere kavuşacağına, uzun zamandan beri beklediği hayırlı bir haberin geleceğine delalet ettiğine inanılır. Rüyada bitki görmek borçsuz, maddi sorunlar olmadan, zengin bir hayata sahip olunacağına, hayatın temposunun yükseleceğine, illet bir hastalık ya da altından kalkılmayacak bir sorun yaşamayacağına, arsa ya da tarla gibi bir yatırım yapacağına, en tepedeki kimse olacağına, eşiyle olan muhabbetlerinin çok daha tatlı dille devam edeceğine yorumlanır. Rüya alimine göre her şeyi kuralına göre yapacağına, işlerini büyük bir başarı ile gerçekleştireceğine, daha çok iş yapacağına, yaşanan kıskançlığın açtığı sorunların düzeltileceğine, eğer yaşanan kötü durum bir hastalıksa gereken her şeyi yapacağına, huzurunun eski haline döneceğini işaret eder. Rüyada bitki görmek sadaka ya da zekat vereceğine, kendisini çok iyi hissedeceğine, uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere herhangi bir zahmet çekmeden kısa zaman içinde kavuşacağına, hayır getirecek bazı çalışmaların ortaya konulması sayesinde, kötü şansın kırılacağına, hem şöhret hem de para getirecek atılımlarda bulunacağına, eşi ve çocukları ile büyük bir huzur içinde yaşayacağına, sağlıklı ve mutlu bir yaşama kavuşacağına ve sevdiği kişilere yardım edeceğine rivayet etmektedir. Rüya ilmine göre çok bereketli ve bolluk içinde bir hayat sürüleceğine, duygularını ifade etme imkanı elde edeceğine, kendisi için uygun olduğunu düşündüğü bir çalışmaya çok sevdiği bir kişiyle birlikte gireceğine, kötü giden işlerin düzeleceğine, yolunun açık olacağına, vaatlerin ve verilen sözlerin yerine getirileceğine delalettir.